Haluk, ben boşanmak istiyorum. Bu işi daha fazla uzatmayalım. Bir an önce boşanalım.
Biz seninle bu konuşmayı daha önce de yaptık. Ama sen hiçbir zaman bu kadar mesafeli ve bu kadar soğuk değildin. Ne oldu?
Hiçbir şey.
En son bu konuşmayı yaptığımızda şu kapıdan gözyaşlarımızı tutarak ayrıldık. Sen şimdi ama sanki otuz yıllık kocanla değil de böyle bir arkadaşınla konuşur gibi yapıyorsun. Ne değişti bir anda? Ha? Dün şu kapıdan çıktığımda olan kadın başkaydı ama eve geldiğim kadın başkaydı. O kadını bulamadım nedense. Bana ne olduğunu söyleyecek misin?
Haluk yeter. Daha fazla konuşmayalım.
Öyle mi?
Hı hı.